Merhaba arkadaşlar, ben MadCoder. Bugün sizlere eskideki hilelerimi tanıtacağım. Lafı fazla uzatmayıp direkt tanıtıma geçiyorum. Arkadaşlar, örneğin envanter hack silah slotundan elimde standart silah var. Şimdi standart silahı tekrar seçiyorum. Gördüğünüz gibi elimde K1 Boz Rail oldu. Örneğin mesela Turkuaz Plus seçelim. Gördüğünüz gibi PDV Turkuaz Plus. Bu hack'i tabanca, bıçak ve bomba slotları içinde gerçekleştirebiliyoruz. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi gelelim görünmezlik hack'e. Görünmezlik hack aktif ettim arkadaşlar. Bendeki görünmezlik hack'te sadece kafa gözüküyor. Başka hiçbir yer gözükmüyor. Oyun içine gireceğim zaten birazdan. Envanterimi incelemek isterseniz sadece bunlar var. Gerisi oyun içi hackler. Şimdi herhangi bir odaya giriyorum. Arkadaşlar, elimde PDV Turkuaz Plus var. Ve gördüğünüz gibi silahı tutan herhangi bir el yok. Kendimi öldüreceğim. Gördüğünüz gibi sadece kafam gözüküyor. Ve arkadaşım biri hileye devam mı demiş. Kendisi beni tanır. Fraps'ımı almış biridir. Her neyse arkadaşlar, ben size oyun içi hackleri tanıtacağım. Mesela Add All Magazine. Çok söylediğim fakat pek birçoğunuzun bilmediği bir hack. Şu an 28 mermim var. Gördüğünüz gibi bütün şarjör eklendi. 148 mermi oldu. Ben buna Add All Magazine diyorum. Yani bütün şarjörü ekliyoruz. Bu silahı takas ettiğiniz zaman verdiğiniz kişide de 141 mermi oluyor. Yani klan CV'lerde bayağı bir işe yarıyor. Öte yandan recoil olayına gelelim. Gördüğünüz gibi sekme 0, sekmeme var. Aynı zamanda sınırsız mermiyi de açtım. Şimdi gelelim Speed Hack'e. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Speed Hack sadece hareket hızını etkiliyor.
Ve güncellediğim bir hile daha var. Magnet. Arkadaşlar bu arada bu gördüğünüz adam dediğim yani çete üyesi, görünmez gibi geliyor sizin gözünüze fakat görünmez değil. Ben kodları editlerken çete üyesi ve mavi takımı da kostümlerini görünmez yaptım. Standart olanlarını. Ya dolayısıyla onlar da görünmez gibi gözüküyor ama eğer hangi takıma geçerseniz, atıyorum mavi takıma geçtiniz, çete üyesini görünür yaparsınız. Veya çeteye geçtiniz, maviyi görünür yaparsınız. O şekilde idare edersiniz. Bunun yanı sıra magnetten bahsetmiştim. Magneti açıyorum. Birisi bok gibi oynuyor yazmış da tanıtımda olduğumu bilmiyor herhalde. Evet arkadaşlar, magneti açtım. Herkes bir noktada. Ben de gideyim. Magneti zaten biliyorsunuz çoğunuz. Herkes bir noktaya toplanıyor. Siz de bıçak sallayın. Herkes ölür zaten. Ve jump hack'imiz var. Ki onu bu map'te nasıl göstereceğim bilmiyorum ama zıplıyoruz. Ve yere düştüğümüzde hasar sıfır. Bu map'te pek belli olmaz ama öteki map'lerde acayip yararı var.
Bu video Hüseyin Can Duran'a armağan olsun. Hepinize iyi günler.